Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bâgi belâgat, ol mahzenu fazlu saadat, ol andelibi gülzarı fesahat. Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Men câe bil haseneti felehu hayrun minhâ. Ve men câe bis seyyieti felâ yuczâ ellezîne amilus seyyiâti illa mâ kânû ya'melûn. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizde alâ kaderil imkan Kasas suresinin seksen dört numaralı ayeti çerçevesinde İsar kavramını, uhuvvet kavramını, ihvan kavramını dilimin döndüğü kadar alâ kaderil imkan nasıl olması gerekiyor? Uhuvvet denildiği zaman İsar nasıl, İsar denildiği zaman nasıl anlaşılması gerekiyor? Asr-ı Saadet'teki sahabeler nasıl anlamış? Yüz sene evvel ecdadımız nasıl anlamış? Bugünün insanları bu kavramları nasıl anlıyoruz? Bu minval üzerinde inşallah Cuma saatine kadar bir ders işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize az zaman içerisinde çok şey ifade etmeyi, siz aziz cemaatime de anlatılan az şeyi çok şeymiş gibi anlamayı nasip ve müyesser eylesin.
Kardeşlerim, malumunuz uhuvvet denildiği zaman Arapça kavram olarak aynı anneden, aynı babadan doğan kimselere uhuvvet kelimesi kullanılıyor. Kardeş manasına geldiği gibi aynı millete mensup olan, aynı ümmete mensup olan, aynı dine mensup olan, aynı kabileye mensup olan, aynı meşrebe mensup olan kimselere de uhuvvet kelimesiyle ifade edildiği vakidir. Malumunuz Arapça zengin bir dil olduğundan ötürü hepsini kapsamı altında aynı kelimeyle, aynı kavram ile aynı şeyleri ifade edebiliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerim, malumunuz Allah Resulü'nün gelmiş olduğu toplum cahiliye toplumuna geliyor. Cahiliyede asabiyet denilen bir kavram kullanılıyor o devirde. Kavim asabiyeti, birbirlerine o kadar bağlılar ki onun karşısında ise Müslümanlar, Müslümanları Allah Celle Celaluhu kardeş ilan ettikten sonra cahillerin asabiyetinin karşılığında, karşısında Müslümanların uhuvveti, kardeş birliği onları diz çökecek duruma getiriyor. Kardeşlerim, kardeş olmak Hazreti Adem'den bir itibar, özellikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zirveye çıkarmış olduğu o anne, baba, bir kardeşliğin dışında İslam kardeşliğini diri tutabilmek için, o bilinci diri tutabilmek için bizleri hem dünyada birlik ve beraberliğe hem de ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında gölgelenmeye hak kazandıracaktır inşallah. Çünkü bakınız, Efendimiz bir sözlerinde seb'atun yuzilluhumullahu teala fi zillihi. Öyle bir gün gelecektir ki biz iman ediyoruz. Öyle bir gün gelecektir ki Allahü Teala'nın gölgesinden başka hiçbir gölge kalmayacaktır. Sadece o izin vermiş olduğu sınıflar, o sınıfların içerisinde yer alabiliyorsak onun gölgesinde gölgelenmeye hak kazanacağız. Onlardan bir sınıf kardeşlerim, ve raculani tehabba fillah. İki Adem, iki insan, iki Müslüman düşününüz ki birbirlerini dünya menfaati için değil. Bakın camiye geliyoruz, İslam emrettiği için. Aynı safta duruyoruz, İslam emrettiği için. Namaz bittikten sonra gözlerimizin içine bakıyoruz, musafaha ediyoruz, kardeşliğimizi pekiştiriyoruz. Herhangi bir karşılık beklediğimizden ötürü değil.
Efendimiz de birbirlerini Allah için severler. İçtema aleyh, Allahü Teala'nın rızasını kazanma gayesiyle evimizden çıktık. Onun emrini yerine getirip cumamızı eda edeceğiz bir, biraz sonra inşallah. Onun için toplanıp ve teferraka aleyh, yine Allahü Teala'nın rızasını kazanma gayesiyle başka yerlere, meclislerimize, evlerimize, bölgelerimize dağılırsa diyor. Bu şekilde iki Adem'i düşününüz. Bunlar kıyamet gününde Allah'ın gölgesinde gölgelenecektir inşallah. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i kutsi'de Rabbimizin şöyle buyurduğunu söylüyor bizlere. İnna Allahe yekulu yevmel kıyame. Kıyamet gününde Allahü Teala şöyle bağıracakmış, şöyle nida edecekmiş, şöyle diyecekmiş. Eynel mütehabbûne bi celali. Benim rızam için birbirini sevenler nerede? Dünya gayesiyle değil de sırf benim rızam için bu benim İslam kardeşimdir. Onun serveti için onu sevmiyorum. Müslüman olduğu için, kardeşim olduğu için, elbiseleri yırtıkmış hiç fark etmez. Kültürlü değilmiş hiç fark etmez. Aynı safta gönül birliği oluşturabiliyor muyuz? Aynı kıbleye yöneliyoruz ya. Birbirlerini benim celalim için sevenler nerede? El yevme uzilluhum fi zilli yevme la zille illa zilli. Hiçbir gölgenin bulunmadığı bugün ben o kimseleri, birbirlerini benim celalim için, benim büyüklüğüm için seven kimseleri bu gölgede gölgelendireceğim diye nida edeceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere müjdeliyor kardeşlerim. Rabbim bu kardeşliği, bu uhuvveti, bu uhuvvete sahip olacak imanı, idraki, izanı cümlemize nasip eylesin. Kardeşlerim, malumunuz kardeşliğimiz imanımız ile bağlantılıdır. Tekrar ifade ediyorum. Kardeşliğimiz, İslam kardeşliğimiz kendi tercihimiz ile alakalı değildir. Kardeşliğimiz İslam ile, iman ile bağlantılıdır. Bir mümini sevmek Allahü Teala'nın emridir. Bir mümine muhabbet etmek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarifidir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözlerinde diyecek ki bizlere: Salasun men kunne fihi vecede halavetel iman. Üç şey vardır ki, üç özellik kimde bulunursa onlar gerçekten imanın, İslam'ın tadını hissederler.
Herkes kendi kalbini kontrol etsin. Bazen bazıları namazı terk ettiğinden değil, namazı kaçırdığından herhangi bir mazeretten ötürü baygınlık geçirmiştir. Ameliyat masasındadır, uykuya kalmıştır. Böyle bir mazeretten ötürü namazını kaçıran, kaçırıp ızdırap çekenler olduğu gibi seneden seneye bayram namazına son dakika ikinci rekata yetiştirip de hala tebessüm edip bu senede nasip değilmiş gibi tebessüm eden imanı olan insanlar da var. Bir tanesi mazeretten ötürü kaçırmış, ızdırap hissediyor, öbürü keyfini çıkarıyor. İman meselesi, bakış meselesi. İmanın tadını alan kimse, Allahü Teala'nın huzurunda durmanın kıymetini alan kimse o vaktin gelmesini dört gözle bekliyor. Ama o tadı hissetmeyen kimse minare üzerine yıkılsa umurunda olmayacak. Her köşesinde, Gümülce'nin her köşesinde minareler çıksa, ezanlar okunsa, en güzel müezzinler ezanı okusalar yine dönüp de beni davet ediyorlar demeyecek. Emekli olan kimseleri çağırıyor hoca diyecek. Veyahut da şöyle diyecek. Hoca bugün parasını çok aldı, ona göre keyifli keyifli bağırıyor, istihzasında bile bulunacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de üç özellik vardır ki diyor. Onu kimde bulunursa o özellik imanın tadını hisseder. İmanın tadını almış olur. Neymiş onlar? En yekun Allah ve Resulü ehabbe ileyhi mimma sivahuma. Allah ve Resulullah hayatımızda, çevremizdeki olan her şeyden daha sevgili olursa olması gerekiyor. Şu soruyu soruyoruz kendimize. Kalbimizin içerisinde dünyanın sevgisi mi daha fazla yer edindi? Allahü Teala'nın muhabbeti mi daha fazla yer edindi? Şu soruyu soruyoruz kendimize. Evimizin içerisindeki anayasayı belirleyen, evimizin içerisindeki hizmetlerinde bulunduğumuz eşlerimiz mi yoksa Allah ve Resulü'nün sünneti mi? Allah ve Resulü'nün sünneti diyorsak onların muhabbeti kalbimizi istila etmiştir, sevinmemiz gerekiyor. Allah ve Resulünü her şeyden daha fazla sevmemiz gerekiyor ki imanın tadını gerçek anlamda hissedelim. İmanın tadını alalım. Ve en yuhibbel mer'a la yuhibbuhu illa lillah. Bir kimseyi, bir kişiyi, bu eşimiz de olabilir, bu çocuğumuz da olabilir, bu işimiz de olabilir, bu paramız da olabilir, işimiz, iş yerimiz de olabilir. İslam kardeşlerimiz de olabilir. Herhangi bir menfaat için değil de sırf Allah için sevebiliyorsak imanın tadını hissederiz.
Ama günümüz dünyasında bazen sık sık söylüyorum, çevrenizde emniyet duyduğunuz, sırlarınızı paylaşabildiğiniz, çoluk çocuğunuzu emanet edebileceğiniz bir dostunuz, bir kardeşiniz varsa siz en şanslı insanlardan birisisiniz. Çevremize güvendi, güveneceğimiz, güvendiğimiz insan kalmadı. Kardeşlerim, Efendimiz üçüncü olarak da diyor ki ve en yekrahu en yaude fil küfri kema yekrahu en yukzefe fin nar. Bir kimse Allah ona iman nimetini ihsan etmiştir. Biz ekserimiz, belki yüzde doksan dokuzumuz şükürler olsun Müslüman bir köyde doğduk, Müslüman bir şehirde, Müslüman bir kasabada doğduk. Ezanlarla birlikte büyüdük. Kulaklarımıza ezanlar okundu, kulaklarımıza kâmetler getirildi. İlk öğrendiğimiz kelimeler La ilahe illallah oldu. Annelerimiz Müslüman, babalarımız Müslüman. Ama Efendimiz diyor ki, İslam'ı gerçek anlamda kavradıktan sonra küfre düşmeyi ateşe düşer gibi eş değerde tutarsa bir kimse, Allah muhafaza eylesin. Nedir? Bir söz söylersin, kayıp gidersin. Bir söz söylersin, imana girmek o kadar kolay. Kelime-i şehadeti söylüyorsun, İslam dairesinin içerisine girip ihvan oluyoruz, kardeş oluyoruz. Ama ve lakin Allah'ın ayetlerinden birisini inkar ediyorsun, düşman oluyoruz. Ebu Cehil neyse aynı karşımızda duracak pozisyona gelebiliyorsun. Efendimiz de iman nimetini Allah ihsan edip de küfre düşmeyi ateşe düşmek gibi eşdeğer kabul ettiği zaman bir Müslüman gerçekten imanın tadını hissetmeye başlayacak. Kardeşlerim, Efendimiz yine birbirimizi sevme konusunda bazen tabiri caizse ifadelerin, ifadelerinin dozunu artırıyor. Diyor ki la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendiniz için, kendi nefsiniz için, kendi sevdikleriniz için, kendi evlatlarınız için bir şeyi sevdiğiniz gibi İslam kardeşleriniz için de sevmediğiniz müddetçe gerçek anlamda mümin olamazsınız. Bakınız, Müslümanlar, Müslümanların Müslüman kardeşlerinin başından geçen sıkıntıları unutmamalı. Bir ay evvel kürsüden Gazze'deki kardeşlerimizin iniltilerini hep beraber konuşuyorduk. Yani sözde bir ateşkes oldu diye Gazze'deki kardeşlerimizin sıkıntısı bitmedi. Onların feryadı hala ayyuka çıkacak şekilde inlemeye devam ediyor. Gazze'deki bir baba, biz bu sabah keyifli keyifli evlerimizden su sesini, bereketin sesini hissederken Gazze'deki bir baba ellerini açıp Allah'ım yağmur yağmasın diye dua ediyor.
Evlatlarım çamurda kalmasın diye dua ediyor. O uhuvveti, o kardeşliği unutmayacağız. İmkanımız el verdiği esnada Gazze'deki kardeşlerimiz ile ilgili ne yapabiliyorsak yapmanın derdi içerisinde olacağız. Çünkü İslam kardeşliği bunu gerektiriyor. Kardeşlerim, İslam kardeşliğinin zirvesi, zirvesinde bir kavram vardır. O da İsar'dır. Hepiniz mutlaka duymuşsunuzdur. İsar. Lütfen unutmayınız. İslam kardeşliğinin zirvesidir İsar. Peki nedir İsar? Başkasını kendinden üstün tutma, kendi evladından, kendi evladına başkasını tercih etme duygusuna İsar diyoruz. Bu her an ola olabilecek bir duygu değildir. Mümkün değildir bu. Ama asr-ı saadetteki, asr-ı saadette bu zirveyi yakalayan şefkat konusunda, karşı taraftaki Müslüman kardeşini tercih etme konusunda zirveyi yaşayan üç, beş, on örneğimiz var. Günümüzde de vardır mutlaka. Kahramanmaraş depreminde gördük. Kendi evladı, kendi ailesini unutmuş, devletin beni davet etmiş, yirmi dört saat sonra benim ailem de göçük altındadır hatırlatması yapıldığında o anda kendisine gelebilen insanları gördük. Kardeşim belki kurtarabilirim birisi duygusuyla kendi evine doğru gitmiyor. Kendi mahallesine doğru gitmiyor. İlk görmüş olduğu yerde bir kardeşime belki belki sevindirebilirim, kurtarabilirim düşüncesiyle ona yardım etmek İsar'dır. Kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'da İsar kelimesini Rabbimiz Celle Celaluhu Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret edip de hani Medine-i Münevvere'de onlara kapılarını, gönüllerini açanlar oldu. Birileri muhacir, birileri ensar. Mekke-i Mükerreme'den hicret ettikten sonra ellerinde, avuçlarında hiçbir şey kalmadı o kardeşlerimizin. Medine-i Münevvere'ye gidince Efendimiz bütün Medine'deki Müslümanları toplayıp sahip çıkalım. Herkes imkanı nispetinde kardeş ilan ediyor. Ahmet'le Mehmet şu senin kardeşindir diyor. Malından bir şekilde ona bir şeyler ver. Ama Efendimiz taksimat yapıp malını saymaya geliyorum. Yüzde elli, yüzde elli ona vereceksin ifadesini kullanmıyor.
Ama oradaki sahabeler öyle bir anlamışlar ki kardeşlerim, aldığı kardeşini bahçesine götürüyor. Benim değerli malım burası, yüzde elliye bölüyor. Hangi tarafı istiyorsun? Sen seç. Çarşıya götürüyor. Çarşıdaki dükkanını ikiye bölüyor. Burada ticaret yapıyorum, ikiye bölüyor. Hangi tarafını seçiyorsun? Sen seç. Evini evine götürüyor. İki odam var. Odanın bir tanesi senin, bir tanesi benim. Hangisini istiyorsun? Sen seç. İsar bu. Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz Celle Celaluhu vellezîne tebevve'ud-dâre vel îmân. Müslümanların içerisinde, insanların içerisinde, müminlerin içerisinde öyle insanlar var ki bir kısımları Medine-i Münevvere'yi o gün Yesrib olan o şehri yurt edinmişler. Oraya hicret eden kardeşlerimiz geldiği zaman öyle gönülden Allahu Teala'ya iman etmiş ki o insanlar yuhibbûne men hâcera ileyhim. Onların yurtlarına gelip de hicret eden o kimseleri çok severler. Hicret eden kimseleri çok severler. Hani bazen birkaç sene evvelinden Suriye'den gelen kardeşlerimiz oluyordu. Bazen öyle bir hale getirdiler ki bizleri. Sakın, sakın bir lokma su, bir lokma yiyecek verme. Çok büyük cezası var. Müslüman Müslümana yardım edemeyecek duruma geldi. Hiç unutmuyorum. Bir gece iki kardeşimiz camiye gelmişler, camiye sığınmışlar. Ben de bilmediğim bir şehre gitsem ilk sığınacağım yer camidir. Eşyam çalınsa ilk gideceğim yer camidir. Yolumu kaybetsem ilk gideceğim yer camidir. O kardeşlerimiz camiye sığınmışlar. Tabi cemaatim kötü niyetinden değil, kötü niyetinden değil, bizi sevdiklerindendir. Hocam sakın, cezası çok kötü. Hocam bitirirler seni. Eyvallah, haklısınız ama bir tarafta imanım var, bir tarafta ceza var. Bir tarafta huzur ilahiye gittikten sonra biz sana iki kişiyi göndermiştik. En azından onların karınlarını doyur diye göndermiştik. Huzur ilahide ben bunun hesabını nasıl vereceğim? Böyle bir hesap inancımız da var bizim. Kardeşlerimiz geliyor, bir lokma yiyecek veremiyoruz. Kardeşlerimiz geliyor soğukta, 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 bakın buradan itiraf ediyorum. Soğukta kalmasın diye, kimse görmesin, kimse bilmesin diye gizliden açık bırakıyorum camiyi, gizliden açık bırakıyorum tuvaleti. Benden izinsiz girdin, çıktın, istirahat et, aman. İmanım bir taraftan bana bunu yapmamı emrediyor.
Gecenin on ikisinde birinde buraya ona battaniye getirmek durumunda kalıyorum. İman bunu gerektiriyor. Ama bizim kardeşlerimiz arasında öyle bir set çektiler ki yardım ettiğin esnada bitersin. Halbuki Rabbimiz Celle Celaluhu de Medine'deki o insanları övüyor. Diyor ki onlara hicret eden insanları çok severler. Ve la yecidune fî sudûrihim haceten. İçlerinde, kalplerinde ben bu kimselere yardım ettim diye herhangi bir minnet de beklemiyor onlardan. Hani bazen yardım edersin ama içerisinde bir sıkıntı. Acaba yerine ulaştı mı? Acaba gitti mi? Verdim. Bırak. Gitti gitti. Sen ne niyette verdiysen o yerini bulacaktır. Eğer o aldıklarını bir şekilde ulaştırmayanlar onun hesabını onlar ödeyecektir. Varsa öyle cesur birisi, ben giderim Afrika'da şunu yaparım, bana para toplayın, biz organize olup para toplarız. Varsa ben onunla tatil yaparım, Müslümanlar enayidir, özür diliyorum. Bana hoca camiden para toplatacak, İslam cemaati para toplayacak, istediğim gibi gezerim diye o Müslüman kardeşlerimizin parasının üzerine gidebilirim diye böyle bir cesur birisi varsa gelsin. İflah olmaz. Selamet bulamaz. Onların emanetidir o. İşte Rabbimiz de kalplerinde herhangi bir hacet, herhangi bir sıkıntı hissetmezler. Hangi konuda? Mimma utûne yu'thirûne alâ enfusihim. Allah için, Allah için kardeşlerini tercih edip de mallarından, kendi evlatlarından da daha üstün tutup da verdikleri mallardan herhangi bir hacet, herhangi bir sıkıntı duymazlar diye Rabbimiz Celle Celaluhu onları övüyor. Rabbim o İsar duygusunu, o ihvan duygusunu, o uhuvvet duygusunu evlatlarımıza, bizden sonraki gelecek nesillere bu topraklarda İslam kardeşliğinin ne kadar büyük bir duygu olduğunu anlatabilmeyi öncelikle kendi nefsimizde yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.